Günaydın, yeni bir günden herkese merhabalar. Minnoşumun yemeğini verdim. Bakın. Nerede bekliyor? Camda. Şimdi yumurta kokuları falan aldı ya. Yo, şu an olmaz. <laughs> Şimdi önce İstanbul'dan aldıklarımı size göstereyim. Şu ışığı açayım. Ondan sonra şu altını kapatacağım bir dakika. Kahvaltı hazırlıyorum bu arada. Burada zeytin, salatalık, domates, közlenmiş acı biberim, peynirim. Burada küflü peynir yapacağım. Sami'ye soracağım istiyorsa. Burada da şunun altını artık kapatalım. Burada da ne yapıyorum biliyor musunuz? Ne yaptım yani? Kabak, patlıcan küp küp doğrayıp baharatladım. Güzel istediğim baharatları. Sonra zeytinyağla harmanladım. Airfryer'a attım. Onu da kızardı. Çıktıktan sonra da diğer tavam makinede yıkanıyor şu anda. O yüzden böyle derince bir pilav tenceremde yaptım. Üzerine yumurta çırptım, döktüm. Şimdi bir de maydanoz böyle kapattım şimdi altını. Maydanoz gezdireceğim. Bunu böyle bir uydurmasyon bir kahvaltılık yaptım yani. Tamamen kendi uydurmasyon tarifim. Şimdi İstanbul'dan aldıklarımı size göstereceğim. Bunlar İstanbul'dan değil. Bunlar dün iş çıkışı English Home'da %70 indirim duyunca Sami dedi ki gel tamamen takımını tamamlayalım dedi. Altılı yaptık. Şöyle bir takım fincan, bir takım da bardağından aldık. Nihayet takımım altılı oldu yani. Şu İstanbul'dan kaşıklık. Şöyle neler aldığımı hızlıca göstereyim. Sonra annemler kahvaltıya gelecek. Ben hemen masayı toplamaya, hazırlamaya gideyim. Burada limonlarım, limon ağacım küçüklüğü vardı ama bunlar yeni çıkmış. Bunların hikayesini anlatırım. Bir yerde gördük. Bir mağazada, bir dükkanda gördüm. Dedim ki nereden aldınız? Tarif ettiler. İstanbul'da Allah'ım o bayırları mercan yokuşunda çıka çıka buldum. 2 demet aldım. Hatta bir demet de ablam için aldım. Böyle büyük boy limonlu demetler. Bunu da bahçemizdeki lavabo için bu çeşmeyi de aldım. Böyle döküm çeşme. Hani size göstermiştim ya. Buralarda işte askeri kıyafetler falan satılan sokak. İşte o tarz o sokakta böyle eski dükkanlar var. Bir amca var hatta çok yıllardır orada olan. Ondan aldım böyle bir döküm çeşme. Sonra geçen bayramda size hani met etmiştim. Çok rahat ediyorum. İtalyan pantolon. Çok 46 bedene kadar ya da 48 bedene kadar bilmiyorum oluyor demiştim. Bu pantolonun mağazasını biliyordum İstanbul'da. Ona gittim. Ondan bir tane bundan kendime aldım. Başka bir şey almadım. Diğerleri ufak tefek şeyler. Neyse ben şimdi kahvaltı hazırlıklarıma geçeyim. Sizlere bunları hızlıca göstereyim diye inanın buraya koydum. Bunu evet, bunu da Sami bahçe için aldı. Böyle çakmağı var kenarında. Şöyle bir kül tabağı aldı.
Annemler kahvaltıya geldiler. Şimdi babam da geldi. O ellerini yıkıyor. Hep birlikte oturacağız. Yengeme sesleniyoruz. O da duymuyor tabii. Şimdi annem gelirken ne getirmiş? Bunu nasıl yaptın anne?
Gözleme yaptım ya akşam.
Evet.
Onları böyle büyük diye böyle dörde kestim, öyle kızarttım.
Onun hamurundan yaptın.
Onun peynirli yaptım bunları. Dünküleri pazılıydı.
Ha, onlar daha büyük büyüktü.
He he.
Bunları küçük yapmış.
He he.
Kumsal tadına baktı, anne çok güzel olmuş diyor. Sonra annem haşlanmış taze patates getirmiş. Ona da biraz zeytinyağı döktüm anne, pul biberle. Domatesimiz, böyle klasik kahvaltımız yani anlayacağınız. İşe gideceğiz ya, o yüzden çok böyle detaya girmiyoruz. Neyse çayları soğutmayalım.
Kahvaltılarımızı ettik. Hem işe gidecek hem bizi doyurdu.
<laughs> Yok artık.
Ondan sonra kahvelerimizi de yaptı.
Evet, şimdi kahvelerimizi içiyoruz.
Ondan sonra
Ellerine sağlık. Allah işini uz getirsin inşallah.
Amin hepimizin inşallah.
bol bereketli müşteriler, paralar versin cümlesine, bizlere de.
Amin. Kamerayı niye açtım biliyor musun? Böyle kahve içerken çekeyim. Çünkü şu güller çok güzel görünüyor. Bak yanınıza aldım onları.
O gülleri var ya ben.
Şundan reçel çok güzel oluyor.
O gülleri görünce
Pembeden.
Hı hı.
Nilgün ben ta gençliğime gidiyorum.
Anne şöyle şuranı. Niye? Eski gül.
Bizim zamanımızın gülü o.
Eski güllerden.
Bu gene var ya şunlar şunlar.
Hangisi? Hangisi?
Şu bundan gene var ya Nilgün, söyleyeyim mi?
Bunlar bizim çok eski gülümüz.
Dayınla şey yapıyoruz, çıkıyoruz. Ondan sonra bu Fiknetlere yabancı bir kız gelmiş.
He.
O kız da yemiş ona gül.
Ah.
O da getirdi bana verdi onu.
Ay inanmıyorum.
Ha şöyle.
Başka bir kız.
O gülü gene görünce o geliyor aklıma şimdi. <laughs>
Ne kıskanmış ama.
Ha, o zaman o gülü sevmiyorsun o zaman.
Seviyorum kokusunu, çok seviyorum ama o günü hatırlatıyor bana. Sinir basıyor.
Bak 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 bak. Kaç yaşında olursan ol nasıl işte kıskançlık. Eşe duyulan duygu nasıl başka bir şey. Şu perdeyi.
Dayına diyorum ki ben diyorum bilseydim o gülü alıp yola adım diyorum da kıymetimi bil bak diyor. Ondan alıp sana getirmiş.
Bak şimdi nasıl bir de üste çıkıyor. Peki kendi mi itiraf etti öyle?
He.
Nilgün yakından mı çekiyor, ne yapıyorum?
Kendimi itiraf etti.
Bu son attığın o İstanbul videosunda da ne siyah böyle bir fena çıkmışım ben be.
Ya hayır, yakın çekiyorum.
Korkunç valla. Aa, çekme öyle yakın ama.
Yakın çekiyorum.
Ben de yakın çekme diyorum sana.
Kız bir çirkin ama ben değilim sanki.
Nilgün.
Ay millet benden nefret edecek.
<laughs> Ay gülemiyorum, boğazlarım acıyor vallahi billahi. Yüzüm diyor hani çirkin çıkıyorum diyor.
Ay böyle bir fena.
Yengem de burnunu sevmiyor, Allah'ın gücüne gitmesin tövbe. Çekme yakından, benim burnum büyük diyor.
Ne var ama burnunda Allah yaratmış. En zor Allah burnuya koymuş.
Yakından çekince hepten büyük görünüyor.
Bak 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 Allah'ım ya. Yalnız nasıl karardı şuraya baksanız anne.
Ben şimdi gideceğim
Şu taraf.
Yağacak mı?
bahçeye, ablamın oraya fasulye ekeceğim, salata ekeceğim.
Ne yapacak? Yağışlı mı bugün?
Değil.
Oh, bugün yağışlı dedi akşam televizyon.
Ya.
Allah Allah.
Tutmayın beni şimdi bugün orada.
Ben sadece öğlene kadar bulutlu, öğleden sonra sıcak bir gün geçecek diye bir bildirim geldi.
Ha, yarın yağışlı dedi.
Süngerlerim var, onları alayım o zaman da ıslanmasın.
Ha, yağışlı. İyi, bizim salıncak kapalı ama tam sıkı değil. Şuradaki cırt cırtı var ya, kaç gündür kapatacağım şeyde vlogta görünce sinir oluyorum sonra montaj yaparken. Bu arada ben buraya yeni perdeler aldım. Ama daha fırsat bulup takamadık. Korniş takmamız gerekiyor. Dümdüz sade, en sade modelden aldım. Bu organizasyonlarda kullanıyorlarmış. Neyse takınca size yine gösteririm.
Bir gün o gelin dudakları nasıl dimdik duruyor maşallah.
Hangileri?
Yengen onlara bir de gübre koyacak.
Nilgün.
Bak çantasını nereye asmış annem, görüyorsunuz mu? Efendim yenge.
Onların üzerine böyle şey yapsın diye ya bir uğur böcekleri takabilirsin ya kelebek takabilirsin
Kelebekler takabilirsin. Takma kelebek.
Nereye?
Perde.
perdelerine. Azıcık renk olsun.
İstersen ben motifler öreyim küçük küçük.
Aa bak ona bayılırım. Hayır, krem rengin yani kırık beyaz benim değil mi o süt krem.
Hı.
Anne o renkten evet böyle çiçekler örebilirsin.
Ha, göstermez hocam, renkli canım olsun.
Hayır, renkli istemem. Ben düz olsun diye bunlar bile bana desen geldiği için ben düz aldım.
Ha, çok renk.
Yani desen
Düz.
Çok renkli değil ama hafif renkten böyle.
istemiyorum.
Kendi renginden hiç şey olmaz.
Toz pembe, açık mavi, açık portakal rengi, cıvıl cıvıl olur.
Bahçe yeterince renkli. Hayır hayır, bahçe yeterince renkli. Bak bak bir çiçek koyuyorsun ne güzel oluyor. Perdeler düz olsun.
Bak bak cıvıl cıvıl olur o zaman.
Çıvıl çıvıl.
Bahçe zaten cıvıl cıvıl diyor, onlar da olmasın diyor.
Evet onlar sade olsun. Perdelerim sade olsun.
Görünmüyor ki ne alaka o zaman.
O zaman hiç uğraşma beyazla da.
Oh kahvemi içtim. Ay ne güzel geldi.
Aynen öyle.
Sami'yi bekliyorum giyinecek. Herkes kadınları bekler, ben Sami'yi bekliyorum.
Dün müydü, evvelki gün müydü gelmiş orada bir alaca kedi yatıyordu.
Hazırlandım ben. Ha gece bizim hep o hasırın üstünde yatıyor. Alacalı böyle bir kedi var. O şimdi şey geceye mama verirken o da burada yiyor.
Bizim oraya 3 tane gelmiş bu sabah. Kocabaş'ın arkadaşları herhalde. Kocabaş geliyor, onlar da geliyor.
<laughs>
3 tane köpek kocaman yatıyor evin önünde.
Ha köpek.
Köpek
Kocabaşın yanında kedi sandım.
Bir gün bu tüllerden var ya eskiden hiçbir şey ziyan etmezdik.
yok.
Onları keserdik.
Bulaşık sünger şeyi.
Keserdik ama gerçekten bir tencere ovuyor, bir bulaşıkları ovuyor böyle.
Çok güzel yıkıyor. Köpürmesi de güzel.
Sert ovuyor. Bunlardan yaparım ben şimdi.
Ama ya ben kullanırım ve çok da güzel görünür. Dantel dantel Scotch Brite ne güzel.
Onu böyle kare yapıyorum. Ondan sonra makineyle dört.
Önce böyle Scotch brushlarla yıkamaz.
Neylerle?
Scotch brush.
Scotch. <laughs>
İkinciye daha da kötü söyledim. Bir daha söyle.
Ya vergi düzeti.
Scotch brush.
Valla ben de onu söyleyeyim.
Ay yenge sen.
Scotch brush.
Ne sen?
Scotch brush mu?
Scotch Brite. <laughs> Ya bunu söylüyorsunuz siz de unutmuşsunuz. Bulaşık süngeri deyin siz, boş ver.
Sünger boş ver.
Boş ver. Ay sen bana dantel yap.
Onlardan yapayım da bak göz.
Hatta var ya içine böyle boş sarı sünger koyalım anne.
Hayır hayır. Onu sen katlıyorsun birkaç tane. O kalın oluyor zaten.
Ha, ben de içine sünger koyalım dedim.
Onu dört, hayır.
Hayır hayır hayır.
Onu 4-5 kat yapıyorsun sen. Ondan sonra böyle dikiyorsun makinede böyle.
Hmm.
Ondan sonra mis gibi böyle hem de
Hem de yapsın bir sürü şey yapınca atarsın.
şey bak bu hem de var ya yaş dursun öbürlerinde bir hafif hemen iki günde bir koku bunlar asla olmuyor.
Ay anne yap vallahi bana bir ara onlardan. Koku olur evet.
Şey, bunun tülü de güzel köpürür yani.
Aa, çok iyi fikir.
Lavaboları oma ayrı yapardık. Onlara böyle pembe takardım. O lavabonun kenarına altına koyardım.
Ay Mesut abi bak nereye çıkmış bak ta yukarıda geziniyor. Şeyin çatısında bak. Görüyor musunuz? Bizim ailede herkes pireli anacığım, herkes pireli.
Kimin çatısında?
<laughs> Sabah köründe herkes kalkıyor işine.
Kimin çatısında?
Şu onun odasının üstünde çatıda geziniyor.
Hadi Nilgün geç kalıyormuş.
Hadi ben kahvemi içeyim ondan sonra gideyim artık işime. Sonra yeni gelinlerle kapatalım.
Ellerine sağlık.
Devam edeceğim İzmit'te. Bir el sallayın bana.
Yeni gelin güzel kapatıyor.
Biz mi yeni gelin?
Evet siz.
Allah Allah.
E tabi.
Eskimiş gelin hanım.
Evet, şey yorumlarda bile gelin hanımlar diyorlar.
Dantelden Scotch... Bir de dantelden Scotch Brite'i ben mi kullanıyorum? Siz kullanıyorsunuz. O yüzden yeni gelin siz oluyorsunuz.
Biz ziyan etmiyoruz, değerlendiriyoruz.
Ben normal sarı.
Mesela patates çuvalından halıyı çok güzel ovarız, yıkarız.
Şey, o seyrek oluyor
Ama onu herkes yapar herhalde.
Kırmızı.
kırmızı file gibi.
Güzel yapıyor.
O sert böyle çok güzel leke çıkarıyor.
Ay vallahi kahvelerini içtiler. Hadi ben de içiyorum.
Ben bir halım var yıkayacağım.
Evet, Zümrüt Sultan'ı bıraktık.
Buyurunuz efendim bu Sami'ye.
Teşekkür.
Ay bana değil.
Teşekkür ederim. Sağ ol anne.
Çok hainsiniz.
Al sana gene bundan vereyim.
Diken ver anne diken.
Bak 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 bak.
<laughs>
Ay şuna baksana maşallah ya.
Kırmızı yedi mi?
İnşallah sana ektiğim ondan çıkar Nilgün.
İnşallah tatlım. Teşekkür ederim ama bu hiç adil değil yani.
Hayırlı yolculuklar.
Heh, bana bu. Sami'ye mis gibi gül.
Sağ ol anne.
Bol kazançlar.
Allah razı olsun.
Amin.
Helalından inşallah cümlenize sizlere de.
Amin, helal kazançlar. Amin anneciğim.
Annem görüşürüz.
Hadi Allah'a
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 emanet ol.
emanet.
emanet olun. Hadi
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
kendinize iyi bakın.
Sen de.
Hadi bakalım biz işe gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çiçeğimizi de aldık.
Sıcak 38 derece.
Ay.
O yüzden tavaf ezan saati de yakın ya, insanlar yarım kalmasın diye, ama rüzgar var. Bak şemsiye ters uçuyor. Tavafta görüyorsun.
Ay bakar mısınız ya? Canlı canlı ablam bize orayı göster.
Çekim mi yapıyorsun Nilgün? Evet.
Evet şu an vlogu çekiyorum.
Şu an Kabe'ye giriyorum.
Meryem de bizi aramış. Ay abla ya.
Evet, Allah izleyenlerin hepsinin ne duası varsa kabul etsin inşallah. Ben de görün istedim, sizi arayayım dedim.
Amin. Amin abla. YouTube'daki arkadaşlarımın hepsi için bir kere dua et. Topluca bir dua.
İnşallah ediyorum. Allah kimin ne sıkıntısı varsa gidersin, kimin duaya ihtiyacı varsa hayırlısıyla kolaylıkla nasip etsin.
Ay Allah. Ay bakar mısınız? Amin. Ay abla çok kalabalık değil sanki.
Ya çok kalabalık. Uzun, uzun yıllardır gördüğüm en ciddi kalabalık.
Ama Kabe'nin etrafında bak böyle bir boşluk var yürüyenlerin.
Yok, hayır hayır. Yani şu an sıcak olduğu için. Mesela dün Hira'daydık.
Ha. Ha, çok sıcak saatler.
Hira hacdaki kadar kalabalık. Şu an saat 4'e geliyor, 38 derece.
Bayağı sıcaklıklar yüksek orada ya.
Ay, şöyle yaklaştırayım. Ay orada oturan beyefendiye baksana.
Ay ne güzel inşallah.
Bağdaş kurmuş, oturmuş. Allah'ım, dünyanın en güzel manzarası.
Elhamdülillah. Ben şimdi kapamak zorundayım. Vakit çok az kaldı. Namaz için bir yer aramam lazım
Tamam
Allah kabul etsin hep dualarınızın inşallah hepsini ablacığım.
kendime.
Allah kabul etsin, bizim için de dua et İnşallah Fatma ablacığım. Herkese Rabbim dualarını gerçek etsin.
İnşallah. İnşallah hepinize dua ediyorum.
Amin.
Allah en yakın zamanda inşallah sizi de burayla buluştursun.
Ay Meryem Toş. Amin. Meryem Toş'la bize de evet.
Amin. Amin İnşallah ya Rabbim.
Haydi görüşürüz inşallah.
Hadi Allah'a emanet ol inşallah.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Meryem Toş, dükkana geliyorum gidiyorum, vloglarıma çok çıkamıyorsun ama ben de böyle çıkarırım işte.
Evet. <laughs> Buradan da yetişirim yani, değil mi?
Aynen öyle. Ne yapıyorsun bakalım, ne var ne yok?
İyi hayatım, bir kahve yaptım. Temizlik yaptım biraz bugün. Çamaşırlar falan vardı. Birkaç posta onlara ayırdım da şimdi bir kahve yaptım, kendimi ödüllendiriyorum. Gel beraber içelim diyeceğim ama uzaksın.
İyi bak. Benim bahçe nasıl sessiz kaldı değil mi?
Evet ya vallahi yatak odasını mesela az önce sabah kalktığımda daha doğrusu şeyini açıyorum, güneşini açıyorum da store'unu. İnan böyle var ya, bakmak istemiyorum. Hemen açıyorum, <laughs> dönüyorum arkamı.
Ay yavrum benim.
Çok karanlık geliyor.
İyi. Yarın pazar Allah nasip ederse bahçelerdeyiz.
Beraberiz. Amin inşallah canım benim. Hadi görüşürüz. Öptüm seni.
Hadi öpüyorum tatlım.
Tutmayayım ben seni.
Görüşürüz. Görüşürüz aşkım. Hadi. Evet, dükkana geldik. Ben o kadar çok oyalandım ki müşterilerim vardı. Onlarla ilgilendim. Sonra döndüm. Şuraya şöyle bir göstereyim. Tripodum da kırık. Düşmeden size şöyle göstereyim. Bakın. Burada yeni ürünlerin bir kısmı var. Onları şöyle yapayım. Onları açmaya dünden başlamıştım zaten. Bir kısmını, ay bir dakika düşmeyin ne olur.
Samicim, Esra Erol mu o? Vallahi bütün beyler, bayanlar izler, beyler kızar. Bizde tam tersi. Sami Esra Erol izliyor. Ben hiç konuları bile bilmiyorum. Bana anlatıyor bir de bak bu çok ilginç, bu çok ilginç. Neyse, dün Instagram'a biraz story attım, Reels yaptım. Ondan sonra telefonumun hafızasında hani galerimde dursun diye biraz çekimler yaptım. Böyle arda arda yayınlamayayım diye. Onları çekimlerimi yaptım, galerime attım, ayarladım. Yok yok bir şey yok Mehmet abicim, vlogdayım. Ondan sonra şimdi bugün devam ediyorum. Hem bir taraftan vitrine koyacağım, bir taraftan yine Instagram'a atacağım. Size biraz göstereyim istiyorum. Mesela incilerden başlayalım. Aslında Sami artık YouTube'a çok çekmemi istemiyor takıları. Sami'cim bahsedeyim sence?
Kolay gelsin yenge.
Sağ olasın Muhammed. Bakın çok güzel somon inciler geldi. Şunları da kopartayım.
Sütlerim abi. Bunları getirdim.
Çok güzel somon. Ha, önce ben kendi takımımı göstereyim. Bu biraz fiyatlı bir takımdı. Şöyle göstereyim. Reklam değil, işbirliği değil, asla değil. Zaten böyle bir markanın bana reklam vermesi mümkün değil.
Müsait olduğunda ayarlarsın abi.
Bu biraz böyle fiyatlı bir takımdı.
Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Bunu Sami bana hediye almak istedi. Yani dükkan için değil. Dükkana getirmedik. Çünkü fiyatı yüksek. Şöyle bakın göstereyim. Güzel ama değil mi? Çok beğendim ben. Böyle de bir inci kolyesi var. Ay çok beğendim. Rüya gibi bir takım derler ya, gerçekten öyle. Bunu kendim için, yani bana özel aldı. Sonra somon inciler geldi. Çok güzel. Şunlara bir bakar mısınız? Çoklu bile nasıl güzel. Çoklu bile. Şöyle yakından göstereyim. Süt krem. Yani tam böyle somonumsu süt krem renginde. Çok seviyorum bu inciyi. Böyle bir bağ kalmıştı toptancımda. Hepsini ben aldım. Ondan sonra diğerleri klasik inciler. Bunlar böyle şey, normal boy. Hani normal klip takmak için sıradan gelinlerin tercih ettiği normal inciler. Ama bunlar da şey, en pürüzsüzlerini aldım. Yani böyle pürüzlü, kara kara yerleri olan kötüleri asla almam. Ondan sonra ben şimdi şu takımımı çıkartıp mı size göstereyim? Yok, bu dursun. Ama kazanla çok güzel oldu değil mi? Tam böyle bunun tarzı oldu. Bugün kendimi beğendim. Sonra şu meşhur balık kolyemiz. Dün bir yayınladım. O kadar çok isteyen oldu ki. Şimdi bu ürünün özelliği nedir? Ben bunu yıllar önce kullanmıştım. Yani 15 bir kere kesin de 15 yıl bir kesin de daha fazla bile olabilir. Kendime alıyordum bu ürünlerden. Osmanlı gümüş diye geçiyor. Çünkü özel bir madenden yapılıyor. Üzeri gümüş kaplanıyor. Yani böyle birinin boynunda gördüğünüzde böyle sanki tasarım elde kesilmiş büyük parçalı gümüş ürün sanıyorsunuz.
Abi kolay gelsin.
Yani üzeri zaten gümüş kaplama ama içi değil.
Renk atmıyor. Özelliği bu. Yani böyle yıllarca kullanıyorsunuz. Böyle bu halde kalıyor. Bu balık kolye yayınladım. Daha bunun diğer versiyonları yayınlamadım. İlk size gösteriyorum şu an. Ama yine de bütün aldığım ürünleri yine göstermeyeceğim sanırım. Sami'yi dinleyeceğim. Neyse, o konulara girmeyelim. Gerçekten biraz karışık. Yani bazen hani şöyle bahsedeyim. Ya ben çok ince düşünüyorum. Her şeyi diyorum böyle bir insanın bir malını, bir parasını alıp oradan çalmak, götürmek sadece bu hırsızlık değil. Kesinlikle değil. Emek hırsızlığı da var. Yani bilmiyorum ya, diyorum ya ben çok ince fikirliyim. Ben kimsenin bir şeyini almaya bırakın, onun emeğine de saygısızlık yapamam. Onun emeğini hiçe sayıp da hazıra konmaya da çalışamam. Ama böyle insanlar var maalesef. O yüzden her ürünümü artık Instagram'da dahi yayınlamamaya karar verdik. Sami'nin fikriyle. Yani Sami böyle olmasını istedi. Ben de hak verdim. Şu kolyeyi çıkartayım mı? Ben bu sabah çektim ya biraz vlog. Şimdi bunları da çekerim. Bu akşama böyle bunu yayınlarım. Yayınlayayım değil mi? Böyle takıları gösterdiğim şey bir vlog olsun. Bakın bu da yine Osmanlı takıdan. Osmanlı gümüşten, takıdan diyorum. Osmanlı takı vardı. Benim bunlara aldığım ilk takıcı oydu da o kapandı. Oradan aklımda kaldı. Bakın. Bu da öyle. Böyle sanki gerçek böyle eski bir gümüş kolye taşıyormuşsunuz gibi boynunuzda. Sonra bunun daha da böyle orijinalleri var. Mesela şunu göstereceğim. Şöyle boynuma takmadan göstereyim mi? Bu böyle uzun. Bakın. Ya bunlar özellikle böyle salaş elbiselerle yazın. Beyaz saten gömlekler, siyah saten gömlekler. İşte böyle cin üzerine gömlek, salaş böyle bağladığınızda içine takacağınız o tarz böyle. Ben öyle hayal ettim. Bakın bu da böyle. Şöyle. Bunu da gösterdik. Ondan sonra hepsini yine göstermeyeyim. Bir kısmını yine göstereyim. Bakın buna bakın. Nasıl orijinal. Nasıl güzel. Bu da böyle. Sonra inci çelik küpeler getirdim incide. Bunların özelliği şimdi gümüş, sadece gümüş ve altın takabilen insanlar var. Alerji yapıyor kulağına. Sanırım o kişileri düşündükleri için Her zaman da gümüş ve altın alamıyor insanlar haklı olarak. Çelik takmak istiyorlar. Daha uygun fiyatlı, daha rengi atmayacak şeyler istiyorlar. Bu firma sanırım bu kişileri düşünmüş. Bunların hepsinin, şimdi göstereceğim incili küpelerin hepsinin çivileri gümüş. Yani kulağınıza temas eden kısımları gümüş ve Pinterest modeli inci küpeler diye geçiyor. Bakın mesela bu nasıl zarif. Nasıl güzel bir küpe. Bu yurt dışına gidecek. Dün Instagram'dan bu satıldı. Ama yine devamını getireceğim tabii ki. Bunlar gibi yine bakın gösteriyorum. Daha çok var ama hepsini gösterirsem vlog çok uzar. Bakın bu da böyle ince. Bu da çok şık, böyle yandan kare. Şey dikdörtgen. Bakın böyle. Ondan sonra şöyle. Bakın ne kadar albenili beyaz gömleklerle, siyahlarla nasıl güzel olur. Sami'de siparişlerimiz vardı. Dün bir amca ve teyze geldi yanında kızlarıyla. Ay şu şeyleri de göstereyim birkaç tanesini, halhalları. Bunlar da çelik halhal. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Dün teyze ve amca geldi yanında kızlarıyla. Üç kızına da eşleriyle birlikte isimlerinden kolye yaptırmak istedi. Onları bitirdi Sami. Şöyle Sami'cim karıştırmadan alabilir miyim? Tamam, aldım bile. Şöyle bakın. Şöyle sonsuzlukta isim, iki tane isim var. Sonsuzluğun iki içinde de kalpler var. Kalplerde de baş harfleri. Pardon, telefonum çalıyor. Bu telefonum hiç susmuyor. Bakın böyle üç tane kızlar için sipariş verdi. Bunlar gümüş. Güzel günlerde kullansın inşallah. Sabah geldiğinden beri Sami bunları yaptı. Ondan sonra ay bir tane daha bir küpe göstereyim. O da çok güzel. Bunun çeşitleri de var. Bakın. Yelpaze nasıl güzel. Çok şık duruyor değil mi? Ya hepsini ben kendim beğenerek aldığım için belki de ben ondan böyle hani methediyor demeyin. Gerçekten çok bir sürü ürün içinden seçerek böyle şey yaparak alıyorum. Yani böyle cımbızla seçer gibi alıyorum. Sonra kelebeklerime bakın. Bunları şallarınızda, yakalarınızda, gömleklerinizin, montlarınızda, sonra şeyde saçta, sonra böyle inci kolye ya da doğal taş kolye taktığınızda onların yanına takabilirsiniz. Bakın böyle. Çok orijinal, çok doğal şey bir görüntüsü var. Tasarım bir görüntüsü var değil mi? Bunlar hep ithal zaten.
Ya o kadar diyorum ki işte, o kadar zorlanıyorum ki. Ondan sonra da böyle her şey güzel diyorum ama çünkü çok çok severek, beğenerek alıyorum. Sonra bu şeyler var ya, bunlardan da kaç tane var burada bilmiyorum. 20 tane var sanırım. 20-25 tane. Hani resim baskı yapıyoruz. Onların çelik kolyelere böyle resimlerinizi basıyoruz ya makineyle. Onların kalplisi geldi, ovali geldi, karesi geldi, dikdörtgeni var, küçük yuvarlak, büyük yuvarlak, bir sürü modeli var şurada. Gösterdim ya size biraz önce. Paketli olanlar onlardı. Bakın bir tane daha göstereyim şu Osmanlı gümüşünden. Şu da ne kadar güzel. Çok beğendim bunları. Uzun elbiseler, tiril tiril elbiseler üzerine bunları. Sonra burada da şey var. Elmas montürleri var. Bir poşet. Bunları daha açmadım. Şimdi onları da açacağım. Farklı bir kukur getirdim. Onu da göstereyim. Şu. Bunları hep söylüyorum. Bu bir bayanın gardırobunda siyah elbisesi nasıl olması gerekli? Bence bu kukur incilerin de olması gerekli. Bakın. Bunlar da böyle. Bu da yeni bir model. Yoktu daha önce. Sonra bunun versiyonları da var tabii. Oh böyle. Sabah gelirken barınağın orada da çok canım sıkıldı. Hayvanlara bir çift mama veriyor. Karı kocalar sanırım, bilmiyorum. Ama yani herhangi bir canlıya, bu insan olur hayvan olur hiç fark etmez. Yani iyilik yaparken hani bir söz var ya, iyilik yap, iyilik yapar gibi görünme. İyilik yap ama görünme diye bir söz var. Hakikaten o doğru. Hayvanlara mama veriyorlar. Şey böyle pide gibi şeyler veriyorlar. Şu kadar pideler, inanın lavaş gibi ya bayatladı, bir restorandan getiriyorlar. Tamam iyi hoş hayvanlara veriyorsun ama hayvanlara ta karşıdan yoldakilere bile şöyle fırlatır gibi fırlatıyorlar yani yemekleri. Ondan sonra ona çok canım sıkıldı. Dedim ki ya hayvanları bir araya topla. Böyle böyle önlerine. O hayvanlar havada uçuşmaya çalışıyor. Koşuyor. Yollara koşuyor. Araba ezecek. Bir kenarda daha böyle içeride ver. Zaten hep söylüyorum, bu Akmeşe yolundaki barınakta yem verirken muhakkak verecek arkadaşlarımız burada izleyen olur, denk gelir. Muhakkak içeride verin. Biz içeri giriyoruz arabayla ki yol kenarında mama yemeye alışmasınlar. Sonra bir dünya kazada hayvan ölüyor orada. Çünkü yol kenarında mama yemeye alışıklar. Hep orada arıyorlar o mamayı. Yani böyle bir insana da iyilik yaparken, bir hayvana da iyilik yaparken bence daha naif, daha kibar, daha kırmadan, hayvan bile olsa karşısındaki ona da böyle bir canlıya bir şey verirken daha ince düşünceli, daha böyle hassas olsak. Çok etkilendim sabah böyle fırlatmalarına.
Neyse bunları ben vitrine takayım. Ben şimdi biraz size, yani biraz dedim dörtte biri bile değil gösterdiğim. Gerçekten çok güzel şeyler getirdim. Ama şunu da göstermeden edemeyeceğim. Vlogumu burada kapatayım. Zaten 13 dakikadır çekiyorum. Sabah da annemleri de çektim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Elmas montüründe. Bunun bir modeli daha var. Çok güzel bir bileklik. Gösterirken kendimden geçiyorum ben. Serdal abi bir selam versene vloguma.
Aleykümselam.
Aleyküm selam diyor. Hayır, merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler de.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol.
Ha, sabah beni nasıl aşağıladığını da anlat.
Nasılsınız? Sağ ol. Yok, hiçbir şey yapmadım.
Bilerek çağırdım seni şimdi buraya. Anlat anlat.
Hiçbir şey yapmadım.
Kedi, bizim pasajın kedisine ben içeri girdiğimde diyor ki Nilgün anneanneniz geldi diyor.
Açık açık versen. Açık versen.
Hain.
Olmazsa vereyim anahtarı.
Evet Serdal abicim, bu vlogu da burada sonlandıralım. Sonra işimize bakalım. Vitrin ürünlerimizi yerleştirelim.
Yani işte.
Bugün kendimizi çok beğendiğimiz bir gündeyiz yine Serdal abiyle.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beğenen, yorum yazan herkesten.
Bizi takip etmeye devam edin.
Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yorumlarda buluşalım. Allah'a emanet olun inşallah.